Abi genel olarak
Heh.
Onu bir inceleyeyim ben. İnceleyip bakayım.
Türk sinema oyuncularının
Hollywood filmlerinde oynayan Türklerin sahnelerine tepki.
Bugün Hayır.
Çok var ya.
Çok
Gibi.
Bizdeki scooter
A beautiful.
Olabilirim yani.
dört nokta beş.
Çok düşük.
Gibi.
<laughs> Anladım, evet.
<laughs> Bayağı kötü.
I M D B dört nokta beş.
A beautiful. Who beautiful? Meta beautiful. No. No father no.
Do you have a car? No. How are you gonna make Bizdeki scooter duruyor mu?
Ana.
Hı?
Abi bir kere o çekim kötü. Çekim hoşuma gitmedi.
Good. I'll give you more deliveries.
Abi çok cheesy'ymiş ya.
Bir şey olmuyor ne ya? Siktir et.
Oyunculuk da kötü.
Bok gibi film bu arada.
Çekim tekniği falan çok kötü abi. Bayağı kötü.
Shut up you fucking bitch.
Ya Meltem Cumbul oynar bu arada ya.
Ne yapıyorsun lan?
Aha, çok iyisin.
Burada iş yapıyoruz oğlum. Yapıyoruz burada. You got two days. Get the fuck out of here.
Get the fuck. Bir şey söyleyeceğim.
Oo,
Hayır, daha iyi oynarım demeyin abi. Meltem Cumbul'un oyunculuğu iyidir. Bence film çok boktan. Ya filmin çekimi zaten böyle bir çekim var lan amatör.
Sahneymiş. İşte beklemiyordum yani.
Filmdeki rolü böyledir efendim. Türk bir uyuşturucu kaçakçısı yani.
Helal olsun.
Böyle
Şanımız yürüsün.
Yani ben oyunculuktan çok anlamıyorum ama etkilenmedim yani çok.
Kendi rolde çok kaptırmış buldum yani. Zaten o ilginç geldi. O kadını öyle bir rolde görmek çok tahmin edeceğim bir şey değildi. Bir de yakışmış yani o role.
Bu arada Meltem Cumbul kötü oynamamış. Ama böyle çekim ve böyle senaryo birazcık çiğ geldi bana yani. Anlayabiliyorum neden dört aldığını.
Düzgün bir aksanla oynama gibi bir çaba içerisinde. E bu çaba belli oluyor.
Benim öyle bir çabam yok. A Beautiful Life.
Evet doğru. Ya bak A Beautiful desin daha güzel yani, anladın mı?
Dünyanın çok ünlü ve çok meşhur ve iyi metotlarından, oyunculuk metotlarından biri olan Eric Morris'in öğrencisidir.
Hmm.
Ve Türkiye'de verilen Eric Morris tekniğinin isim sahibi ve e, temsilcisi diyeyim Meltem Cumbul'dur.
Hmm. Philip Morris gibi mi?
Hayır,
Ya ne alakası var?
Abi Hollywood'da oynayan ilk Türk oyuncuya geldik şu anda.
<laughs> Bırak ya. Hollywood'da oynayan ilk Türk oyuncu.
Muzaffer Tema.
O kim lan?
Oha hiç duymadım, ne kadar cahil.
Hollywood'da oynayan ilk Türk oyuncuya geldik abi.
Muzaffer Tema.
Aferin.
Bu çocuk biliyor. Bu çocuk araştırmış.
Yaşım tutmuyor büyük
İlgi alanı.
twelve to Moon bin dokuz yüz altmış yılında gösterime girmiş bir filmde oynamış kendisi. Konusu uluslararası bir ekip alışılmadık derecede geniş bir roket gemisinde Ay'a keşif gezisine çıkıyor. Orada insan ırkının çok olgunlaşmamış tehlikeli olduğunu ve yok
Oyuncu mu? Tamam oğlum, bir sürü oyuncu var. A ile B'yi bilmiyor amına koyayım. Adam demek ki hem oyunculuk yapıyor hem de araştırıyor, biliyor yani.
Kaç?
üç nokta sekiz.
üç nokta bir.
<laughs>
üç nokta bir.
Gülme lan.
Olsun oğlum.
Eyvallah, olabilir. Daha deminki filmden
Az önceki konuya geliyor yani, kız tarihçi ama padişahları bilmiyor gibi.
daha değerli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Aha. Oo.
Filmden daha değerli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Yakışıklı da adam, adammış ya.
Ne güzel konuşuyor.
Well, we just make sure.
O zamanlar C G I yok tabii.
Film güzel görünüyor yalnız bayağı.
Oğlum bu adamı biz ben biliyorum ya. Yani yaşlı halini tahmin edebiliyorum.
Ha, öpüşmüyorlar şu an. Fark ettin mi?
Oğlum filme bak ya. Bu nasıl bu kadar eski film olabilir? Bizim günümüzde Selena çekiliyor amına koyayım ya. Baksana oğlum.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Ha.
Çok
Yani farkında mısınız? Kullanılan materyallere bak.
Çok başarılı buldum ya.
Çekimleri iyi ya bin dokuz yüz altmışa göre. Bunun neresi üç nokta sekiz almış lan?
üç nokta sekiz almış.
Şey güzel bir e, ay havası veriyor.
Bak görüyor musun, orada iple indirdiler.
Abi işte bu Amerikalılar Ay'a gitmedi muhabbetinin çıkış kaynağı <laughs> belli oldu.
Çizmeye bak.
Oğlum o ayakkabılarla uzaya çıkılır mı ya?
Evet. Muzaffer abi.
Çok iyi. Muzaffer abi Role çok yakışmış.
üç nokta bir. Muzaffer Reis iyiymiş.
Acaba yani?
Ya bence altmış yıl için iyi. Ef- efektler diyeceğim de efekt denmez ona. Ne denir? Kullanılan alet.
Sibel Kekilli.
Oo Sibel ha, Reis.
<laughs> Ne bakıyorsun lan oradan? Salak salak.
Sibel Gururumuz.
<laughs> İzlemedim biliyorum. Da izlemedim.
İzlemedin mi?
Ha.
Sen Game of Thrones izlemedin mi?
Ha, bir de buradan linç yiyeyim, bayağıdır yemiyordum.
Allah Allah. Dünyayı kasıp kavuran Game of Thrones dizisinde Sibel Kekilli toplam yirmi bölümde yer aldı. Dizide Şey ismiyle daha çok herkesin çok sevdiği karakter olan
Şey.
Şey.
Tyrion Lannister'la ilişki yaşıyor.
Im, şey... Im.
Evet, o zaman
Sibel Kekilli şey değil mi ya?
I M D B puanı bu dizinin dokuz nokta üç efendim.
Pornocu
Oradan birkaç sahneye bakıyoruz.
Who would you like me to be?
Abla açar maçarsın sen şimdi dur.
Oyunculuğu fena değildi.
Tepkolik açtırmaz ya.
My mother died giving birth to me.
Is that why I'm here? So we can talk about our mothers?
Sen var ya.
Ya Allah.
I'm a slave to the truth.
Ne biçim kesmişsin ya?
Abi.
Truth? <laughs> You're the biggest little liar I have ever met.
Ha.
Hoppa.
Ay burada ölüyor muydu?
Bunda bu manita mı?
Ya spoiler deyip durmayın abi. Bin yıl geçti üzerinden bu bölümün. Hala izlemediysen senin ayıbın amına koyayım. Bana ne?
Sahnenin sonunda spoiler olacak biraz ama öldürüyor şeyi. Şey derken kız ismi şey.
Ha şey.
Bu arada ben kızın oyunculuğunu çok beğendim Game of Thrones'da.
Yani başka bir yapı.
Ben muhakkak yanlarını tamamlatacak bir takım eğitimlerden de geçiyorsundur.
Gerçekten Gerçekten
Ha, diyor ki yani Game of Thrones'da oynuyorsan zaten boş adam olma ihtimalin yok. Her türlü seni eğitiyorlardır diyor. Ya da belirli bir seviyenin üstünde olman gerekiyor.
en meşhur diyebiliriz Game of Thrones için. Ne bileyim.
Çok merak
ettim. Puanı dokuz nokta üç puan da ne kadar almış bilmiyorum.
Evet. İyi de Game of Thrones almış yani. Belki ikili mi almış?
İnsan niye niye utanıyor abi?
Ne almış ya? üç. Onu da yanlış Şimdi abi geldik Saadet Işıl Aksoy'a.
Kim, Sibel Kekil için mi dedi acaba?
Aa, onu tanımıyorum.
Ben duymadım.
Kim bu ya?
Saadet Işıl...
Ben Saadettin Taksoy.
Ya bileyim gerçek iğrenç. Şu ismi duydun peki abi? Saadet Işıl Aksoy.
Herhalde canım.
Bu da soru mu ya?
Bir İtalyan filmi olan orijinal adıyla Venuto al Mondo, İngilizce adıyla Twice Born ve Türkçe'de Sen Dünyaya Gelmeden olan filmde Penelope Cruz'la birlikte oynamış.
Oho.
E, yedi nokta dört, hemen bakıyoruz.
Kızı biliyorum galiba.
Saadet Işıl Aksoy. Aa bu sa bu Türk. Bu mu?
Abi Saadet Işıl Aksoy Türk zaten.
Hayır, ben bu yani kızın suratı çok aşinayım. O yüzden ismini bilmiyordum.
Aa tanıyorum.
Ho parlato con Goico.
Ha kız.
Saadet, Saadet.
Voglio essere pagata in marchi.
Kız ne kadar güzelmiş bu arada.
Biliyorum.
Sei musulmana?
Mi capita di leggere il Corano.
E che cosa dice il Corano? La tua pancia la puoi prestare a un'altra donna.
Il Corano dice che bisogna aiutare le persone.
Wow. Penelope de. Aa gerçekten mi?
Oğlum banlanacağız. İzle, istersen izleyebilirsin falan diyor. Ne olacak?
Hiç görmedin mi sen şimdi kadını?
Oğlum ne oluyor? Bir şey yok hala.
Öpüşmüşler mi Penelope Cruz?
<laughs> Ya sen neyi kovalıyorsun oğlum ya?
Bak şimdi.
Ana bu şey değil mi lan? Bu çocuğun adı neydi? Ne zayıfmış lan.
Hayda.
Aa!
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok oğlum ya.
Bu benim için bir başarıdır. <laughs> Aslanın bayrağı.
Ne var oğlum? Üç arkadaş dans ediyor ya. Holmes değil lan.
Ama izlerim.
<laughs> Nasıl mutlu bakar, böyle, böyle gidiyor, oynayarak gidiyor. <laughs>
<laughs> Bunun sonunda ne oluyor?
Dans.
Evet abi, bu da böyle bir sahneydi işte.
Dur ben bir eve gideyim de bu filmi bir izleyeyim falan.
<laughs>
Rabarba.
Saadet Hanım, Saadet Hanım.
Yüzünde vatan gülüşü var ne ya? Gurur duyuyorum oğlum böyle şeylerde yani hani Türk oyuncunun orada oynaması.
Saadet Hanım.
Hey!
Ee, Evet, böyle bir filmde yer almış.
Müthiş bir şey bu ya. Milli başarı.
Güzel. Güzel.
Evet.
Böyle bir yapımda böyle bir insanla en azından yer alması güzel bir şey.
<laughs> Hepimiz aynı kafadayız. Sakalla oynanıyor değil mi bir de öyle?
Yes.
Çok güzel film ya. Vallahi bayıldım ya.
B F F mi?
En yakın arkadaşlar herhalde öyle anladık.
Aynen kardeşim.
Böyle mi yapıyorsun?
Yok.
Hüseyin.
Hüseyin Buğra gelin.
Buğra ile birlikte.
Çok enteresandı bu filmde.
Ya.
Çok kendine ait bir hava.
Bu çocuğun tarzına bayılıyorum ya bu adamın. Vallahi böyle o soğukkanlılığı, tonajı falan. Ben bayılıyorum.
Havası olan bir film gibiydi.
Evet. Oyuncuyu da ilk defa gördün galiba.
İlk defa gördüm. Öyle birisini ilk defa varlığından haberdar oldum yani.
Evet.
Ya biz niye bunu
Tam doktor olacak adam ha.
Abi şimdi senin en sevdiğin oyuncuya geldik.
Haluk Bilginer.
Tamer Karadağ.
Abi de o var değil mi ya?
Geldik abi.
Çocuklar duymasın
Haluk Bilginer'le Tamer Karadağ hep karıştırılıyor.
Haluk
Aha olur izlerim. Haluk Bilginer'in şeyini izledin mi? Aksan yapıyor.
Müthiş bir adam ya.
Ya Haluk Bilginer değil ya.
Yedi, sekiz. Aa o ay o Haluk. <laughs> Ay tamam tamam.
Ha, o Haluk.
Tamer Karadağ.
Baba baba baba.
Ne olur kes burayı ne olur.
Haluk Bilginer'in yer aldığı üç farklı Hollywood filmine bakacağız şimdi.
Hmm.
Öncelikle Forget About Nick'e bakacağız.
Bu adamın filmleri çok iyi bu arada.
Nick, Haluk
İz- Birini izlemiştim ya da
Abo.
Oradan
ikisini de.
Bak hele.
beş nokta üç puanı var. Sonrasında hemen arkasından The International filmindeki e, rolüne bakacağız. Ahmet Sunay isimli bir Türk silah kaçakçısını canlandırmış. I M D B puanı altı nokta beş.
Türk uyuşturucu kaçakçısı, silah kaçakçısı.
Son olarak Halloween isimli korku filminde yer almış Haluk Bilginer. Seri katilin akıl hastanesindeki doktorunu canlandırıyor. I M D B puanı altı nokta beş.
Baba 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 Taner Karadağlı şeyde oynuyor. Var onun da bir film. Boktan filmler ama o adam mesela İngilizce konuşmaları e, ya adamda ciddi bir Hollywood duruşu var bu arada onda da. Ama bence değerlenmiyor.
Oha.
Ha, adam da karizmaya bak ya. Ses tonu.
Çok güzel bir sahne bu.
It's so nice to see you here again.
Abi ses tonu çok iyi değil mi ya?
Aynen harbiden çok iyi ses tonu ya.
You don't ever age, do you? Oh, thank Christ you got rid of that grotesque picture.
Abi içten oynuyor, içten.
Maria didn't care for our taste in art, so it's in our room now.
Yemin ederim Türkiye'nin en karizmatik adamı ya.
So, how's the business? I got a horse in this race too, don't forget.
İngiliz aksanına bak ne kadar güzel.
Wilhelm.
William.
It's been a long time.
Yes.
Wow.
Adam sinema için doğmuş ya resmen. Şu karizmaya bakın.
It would have been better.
Abi sesi çok iyi.
Ya gene Ezel izleyesim geldi ya.
Ben kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum ama sesi bayağı iyi.
There he is. He can speak. He just chooses not to.
Yılların emeği var yani.
I'd like to stand closer to him if I may.
Oh, make no mistake, he's aware.
Çok iyi abi.
He was watching you as you arrived. Perhaps you'd like to tie your left shoelace? Mister Tovoli here.
Neden?
The gentleman with the umbrella has a fixation for such things. Underestimate no one. Do not cross the line under any
Yok lan babama çok benzemiyor ya. Artık beyaz sakal olanın babama benziyor.
İlginç bir filmmiş bu da ya. Bu korku filmi olan değil mi?
Evet.
Film ilginç görünüyor bu arada.
I've got some people who'd like to meet you.
Gerçi benziyor lan.
Don't shoot him.
Doctor, get back in the car! Get away from the body. Stand back.
I'm not going to say it again. Step away from the suspect.
Oha.
Step away.
Yapıştır Haluk.
İyi oyuncu adam ya. Kral ya.
Adam oynuyor ya.
Oğlum çok iyi lan. Ben üçünde de devamını izlemek istedim yani şu an.
Haluk Bilginer'im dedin. Nasıl buldun abi Haluk Bilginer?
Müthiş.
Yine döktüm.
Harbi müthiş.
I M D B'nin Allah belasını vermesin demek istiyorum.
Yani bu tabii filmi full izlemeden bir şey diyemem ama beş puan da yani. Gerçi izleyen kim?
Yani ona söz söylemek gel susuyorum.
Adam orada-
Benim en büyük ayıbım o abi. Şahsiyeti izlemedim.
İki tane kadın olmuş.
Living and Dying yani Türkçe.
Kim oynuyor?
Tamer Karadağ.
Ha, baba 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 baba.
İkisi e, Living and Dying yani Türkçe'de de Ölümle Dans filminde yer almışlar. iki bin yedi yapımı bir Soyan üç kişi
Acil izle. O kadar iyi mi ya? Gerçi iyi olmaz olur mu abi?
İki katil tarafından
Ödüller müdüller döndü orada.
Oh yeah.
Tamer Karadağ bu filmde Dedektif Duka rolündeyken Deniz Akkaya ise muhabir Anna.
Abi Deniz Akkaya ne alaka ya?
I M D B puanı üç nokta dokuz.
üç nokta iki.
Of, dünyanın en boktan Amerikan filmi sahneleri. Tonundan anladım. Çocukluğuma indim şu an.
Shoot him! Shoot him! God you! Damn it! Fuck you!
Havuç kafaya bak hele. Onu vuracakmış. Baba baba.
Tamer Karadağ da iyi abi aslında. Film boktan.
What do you got shit in your...
Yeah, I heard him.
Come here, move!
You sure you're okay with this?
Mutfak!
Okay. This is a chance of a lifetime. I'll get a promotion for this.
Aa, Deniz Akkaya.
Yeah, but it's dangerous. I know the risks.
Aa, bu kadın oyuncu değil ki.
Get as many of them on the camera as possible. As soon as I know everything is fine, I head back out.
Please put Mister Duka in cuffs.
It will be my pleasure.
What?
Are you out of your mind? You can't get out of here.
Hey.
Oğlum Tamer Karadağ.
Hey, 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 hey! Get off!
Hey hey hey.
Çok iyi oyuncu abi.
What are you doing here? Devlin, I'll have your badge for this. You want to explain
Abi Tamer Karadağ tam şey değil mi ya? G T A karakteri gibi olmamış.
<laughs> Harbiden lan.
Are you out of your fucking mind?
Just give me the goddamn order.
I'll burn you for this.
This is my shot. I can take it.
I'll fucking destroy your life. I think I told you to shut.
G T A karakteri.
Arda belki sansür koymamıştır, geçtim.
Oyuncu.
Abi nasıl?
Ay.
Başka biri var mı?
Kemal rolünü oynadığı Savaşı'ndan sonra sıfır imiş.
O güzel filmdi, ben izledim onu.
Ben izlemedim.
Bu ne?
Yılmaz Erdoğan'ın oynadı biliyorsun sen de.
Oba!
Şu Russell Crowe'un.
Russell Crowe'un aynen.
Evet.
Russell adamım.
Yılmaz Erdoğan'ın binbaşı Hasan, Cem Yılmaz'ın Çavuş Cemal rolünü oynadığı film iki bin on dört yılında vizyona girmiş. Konusu Avustralyalı bir adam yani Russell Crowe Gelibolu Savaşı'ndan sonra kayıp üç oğlunu bulmak için Türkiye'ye gelmiş. I M D B puanı yedi nokta sıfır imiş.
O güzel filmdi, ben izledim onu.
Ben izlemedim.
Forgive my intrusion. Major San, I wanted to apologize to you for my outburst.
Adamı gördüğüm gibi aklıma direkt Gladyatör geliyor ya. Direkt Gladyatörü açıp izleyesim geliyor.
There is a Persian saying, may you children.
Yılmaz Erdoğan'ı da tebrik ederim.
It sounds like a blessing, but it is the worst curse one can place on the head of a man. If this is your son, he was taken prisoner.
Az İngilizce belki de bilmiyor ama bu replikleri ezberleyip söylemesi.
Aynen öyle.
I found your son's name on a list of wounded. They take him from Çanakkale to a camp in Afyon. After Afyon we don't know.
Bu arada ben Cem Yılmaz'ın oyunculuğunu gerçekten beğeniyorum.
No more records. We are Ottoman, not German.
No more records.
Back to Australia. Cemal and I will travel east to Ankara. Mustafa Kemal is gathering a nationalist army there. We must pass through Afyon. I will ask if anyone remembers your son.
Ha, film geçmişte geçiyor.
Şu Anıl ya.
Yuh, bunu anlamam çok uzun sürdü.
Güzel.
Güzel.
Bu filmde izlemek
Bir şekilde bunu çıkarttığını
<laughs> Film geçmişte, film geçmişte geçiyor.